Cemaat, çok acayip bir ticaret öğretiyor Peygamberimiz. Öyle bir ticaret ki o ticaretle oturduğun yerde kazanç sahibi oluyorsun. Bak, o ticaretle ne yapıyorsun? Oturduğun yerde kazanç sahibi oluyorsun. Nasıl ya? Nasıl? Bakın buyuruyor ki men alleme ilmen, her kim birisine, bir Müslümana bir ilim öğretirse, ilim, bir namaz öğretirsin, bir Fatiha öğretirsin, bir işte sabahları sabah namazında Subhanallah ve hamdi Subhanallah lazim estağfirullah ve etübü ileyh. Bunu çek yüz kere. Öğretirsin, adam buna devam eder. Akşamları bunu yap, işte öğlen vakit bunu yap, şunu yap, bunu yap gibi öğretiyorsun ya. Her öğrettiğin bir ilim, evet, felehu ecru men amile bima la yankusu min ecril amil. Öğrettiğin kişinin amelinden noksanlaştırılmaksızın aynısı sana da yazılıyor. Ya ne güzel bir kazanç. Vallahi ne güzel bir ticaret. Şimdi bugün Türkiye'de, dünyada adam diyor ki ya şöyle bir evim olsa, kiradan kurtarsam, bir tane de olsa böyle de bir asgari ücret maaş gelse. Oh ya, tamam artık iyiyim yani, değil mi? Yattım yerden gelecek, keyfim tıkırım yerinde. Ya al sana bir kira getiren ev ya. Vallahi git öğret üç kere Subhanallah ve hamdihi. Çeksin adam, oh sen de oturduğun yerden ye kiranı kardeşim. Öyle mi cemaat? Ya öğretin ya. Yani bol bol ücret dağıtıyor Allah'ımız. Ama gene kazanan yok. Kazanalım ya. Öğretelim. Hepimiz bildiğimizin alimiyiz, bilmediğimizin talebesiyiz. Bulunduğumuz her yerde her bildiğimiz doğruyu uygun şekilde anlatalım, aktaralım. Allah'ım bizleri bu konuda hevesli eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Haklarınızı helal edin inşallah. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Ailenizi, aslınızı, neslinizi, neslinizi rızasından ayırmaz. Ahirete irtihal etmişlerimiz varsa Rabbim onları da gani gani rahmet eylesin. Rabbim devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi her türlü afetten, düşman istilasından, tefrikadan muhafaza eylesin. Rabbim Filistinli kardeşlerimize imdad eylesin.